Sayın Kaymakamım, bizi kırmayarak buraya gelen Esençay Belediye Başkanımız, Esençay'ın Ankara ve İstanbul Dernek Başkanları, Darıca Amasyalılar Dernek Başkanı, yine kasabamızın çok kıymetli büyüklerinden Nail Eren Bey ve diğer tüm dostlara Uluköy gençlerinin bu muhteşem gecesine onur verdiğiniz için onların adına size ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biz elleri nasırlı anaların evlatlarıyız. Dağlarda yaşamış iki komando, bir jandarmayız. Bükülür ama kırılmayız. Severiz ama yalvarmayız. Anamın, babamın başı dimdik. Bacım rahat uyuyor şimdik. Oğlumuz asker diyor, anam şimdik. Gün batsa da ne olur? Geceyi onaran bir mimar vardır. Senden ümit kesmem. Kalbimde merhamet adlı. Senden ümit kesmem. Kalbimde merhamet adlı bir çınar vardır. Rabbime hamd ediyorum. Sizleri buraya getiren Cenab-ı Hakk'a hamd ediyorum. Bizlere bu günleri yaşattığı için hamd ediyorum. Kalbimize, milletimize, halkımıza hizmetkar olmaktan, hizmet etmekten dolayı hamd ediyorum. Kalbimize milletin hizmetinde bulunmak için aşkını, sevdasını koyduğu için hamd ediyorum. Bu çocukları doğuran analara, babalara hürmet ediyorum. Gençlerimizin önünde saygıyla eğiliyorum. Kınalı koçlarımızın düğünlerinde de aynı coşku ve heyecanla buluşmak dileğiyle geceniz mübarek olsun diyor, önünüzde saygıyla eğiliyorum.